Bıktık ya.
Ben şu aşağıya atlayıp geleceğim. Çok kötü durumdayım.
Cihan bo- bot var yanında.
Lan vur ya.
<laughs> Hayır bile dedim.
Ah.
Bu maç dinleneceğiz.
Bana telefon bu ağaç. Aslında sana gelmiş. Oğlum haritada yeşil bir şey. Aha şeymiş lan.
Chat adam gelirse söyleyin.
beş dakika sonra, sonra söylerim.
Abi müzikleniyor muyuz?
Ben yapamıyorum onu işte. Kardeşim. Halley. Yok yok bir tane yeter kanka. Bir tane daha yersen burada azıtırız.
Arkadaşlar azıcık dinleniyoruz. Safe oynadığımız falan yok. Sadece dinleniyoruz şu an. Göz kapaklarımı dinlendiriyorum.
Oturuyoruz. Dilara. Ateş bastı.
<coughs> Ben şu koltuğu bir yatırayım. Oo.
Masaya ciğeri bırakan kimdi?
Allah belanı versin. Uyuyordum ne güzel ya.
Allah Allah.
Uyuyordum ya, neredeyse gidiyordum. Alo. Lan.
Efendim.
Ne var?
Hadi gidek, hadi gidek.
<clears throat>
Oğlum kolum nasıl ağrımış.
Geldik mi?
Hadi gidek.
Günaydın arkadaşlar, hadi başlayalım. Let's go. Hadi nerede araba? Çok canlıyız ha. Fişek gibiyiz.
Ben bir yerdeyim. Nerede olduğumu tam hatırlamıyorum. Alsanıza beni orada.
<laughs>
<laughs>
Bir şey söyleyeyim mi? Bunu bir maç daha yapalım lütfen. <laughs>
Yapma yanarız ya. İzleyici gidiyor ya.
Abi ne yapalım yani? Öleyim mi izleyici gidiyor diye ya.
İzleyici, Allah Allah, insan uyudu diye izleyici mi gidermiş ya? Nasıl bir saçmalık?
Değil ya. Ya normalde şey yapmamız lazım bizim. Uyurken yayın yapmamız lazım değil mi?
Tabii canım.
Yapmadığım şey değil aga.
Doğru dedi bu arada. Gerçek. Yanımda bir araba sesi var. Umarım sizsinizdir.
<laughs>
Evet biziz hadi.
Ben mermi attım oraya yüz elli, otuz altı tane.
Biziz hadi.
beş elli altı.
Amigo harbiden nereye girmiş ya? <laughs> Nerede olduğumu
Herkesin
Abi yok,
bilmiyorum.
kesesine bereket arkadaşlar.
Bir de birinci şahsı aldım var ya, efsane.
beş elli altı var yerde, alacaksınız mı?
Amigo karanlık bir yer bulmuş orada kendine.
Oo, gözlerimi kapattım.
Burada burada araba gel.
Tamam, yanlış oldu.
beş elli altıyı almıyorsunuz herhalde, neyse.
Bana first aid falan lazım onları.
Ama hareket eder etmez red zone verdi kafamıza. Ölmemiz yok mu?
Yok abi.
Ölmeyiz aga biz.
Sakın düşündüğüm şey olmasın.
Oo, bum diyormuş hepimiz lobi.
Ucunda.
Önümüzden bir şey gidiyor.
Nasıl bir şey?
Boğaz. Sağa doğru.
Ya, araba gidiyor, sağa doğru gidiyor.
Sağdan çık, sağdan çık, böyle çık.
Marked a location.
E, kırmızı evlerin oraya doğru gidiyordu değil mi?
Aynen. Tam önümüze doğru.
Ama bayağı hızlıydı, orada duracak gibi değildi. Ama durmuşlar.
Sağda da araba durmuş. Burada da durmuş.
Durmuş durmuş durmuş. Önümüzde adam var. Sağ sağ.
O da düştü.
Arkadaki hangarlarda da adamlar var.
Diyor musun sen? Ha?
Hadi basalım, devam mı?
Watch out!
Gidelim gidelim full kill. Dürbüne ihtiyacım var.
Evet evet.
üç dört.
Gelelim.
Aynen bu şekilde devam edelim.
Bu canı az bu şey araba şey az bu.
Sıfır kilim var.
Ay.
Ne?
Ay, ay, ay.
Ee, ne?
<laughs> Be benzin çok az.
Bir daha söylesene.
First aid bir tane versenize sıfır.
Attım iki tane.
Düşünce
Atmıyor. Attı. Önde önde.
Let's go.
Benzin basıyorum.
Şurada duralım. Allah seni cezanı vermeye. <laughs> Orada duracaktı.
Kanka ben de girdi sandım, ne yapayım sektim.
Var var içerideler.
Boş bence. Bomba attım o zaman.
Bomba atıyoruz o.
Bomba.
Yok.
Sağ bir köşede. Şuradan bir tutar onu.
Bir tane daha son. üç, iki, bir patladı.
Bizdenmiş bunlar.
Arkaya mı zıpladım şu an?
Hı hı.
Ya ne güzel.
Beni nasıl kıyamadın? Kıyamam. Oh oh o neymiş ya?
Neymiş? Kimmiş?
Hadi gidelim, hadi gidelim.
Oy mis temiz.
Bu iyi.
Onun da şekli güzeldi. Oğuz.
Efendim.
Gel burada uyu. Bunun arka koltuk daha iyi.
Ha tamam. Drop düşüyor kırk.
Kır yapar. Sağdan araba geliyor.
Aha.
Önümüzde araba var. Önümüzde araba var. Durdu orada, vuracak bizi. Vuracak. Aleykümselam birader.
Bir şey söyleyeyim mi? Arabanın şu farlarından göremiyorum abi. Arka koltukta oturan hiçbir bok göremiyor.
Allah Allah.
Ne oldu?
Vallahi sömürdüm adam birader.
Gidelim hadi gidelim. Enerji basarım.
Soldaki çocuğa ne oldu? İnfaz verdiniz mi ona?
Vermedik, gidelim verelim.
Buggy durmuş altta. Patlatın onu kimin içinde. Tamam. Aleykümselam birader. Burada mısın?
Yok değil.
Burada yok.
Dur. Dur dur dur.
Arkamızda sürünüyor herhalde. <laughs> Dikey herkes nasıl koşuyor.
Allah belanı versin lan. Ufacık kırıkmış. Ulan tövbe estağfurullah.
Oğlum bana iki gelmedi lan, burada bayılttım.
Burada burada önümüzde.
Aa, seni
Bütün birader geldi. Hemen oraya.
O çocukta A V M var. Bunda A V M var.
Sağ üstte araba durmuş. Araba.
Bana lazım değil A V M, gidiyorum. Sür.
Ben alsaydım bari de neyse.
Benim karım var.
Lan kullanmazsın ya, gidelim.
Sol üstte araba durmuş Ali.
Şey gördüm. Bitir. Bitir. Sağ aşağıda koşuyor. Yanlış mı gördüm? Önümüzde, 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 önümüzde. Kafasına biniyorum. Bitir. Ya.
İndiremiyorum ki, iyi mi?
Birinci şahıs niye yapmıyorsun abi?
O an gö- senden göremeyeceğim ki beşene de.
Benden mi göremeyeceksin amigo mu?
Ve Amigo'dan.
Nerede? Benzini ben basıyorum kardeşim, ben basarım. Sen benzin bassaydın nitro yapma deseydin yapmazdım.
Bende bir tane benzin var.
Şöyle.
Bas nitroyu o zaman. Hadi bakalım.
Bende de var.
Allah belanı verecek ya. Bu nasıl bir savaş?
<laughs> Sağından mı geçsem solundan mı geçsem kararsız kaldım.
Direkt çarpayım dedim.
Bari ağaca çarp.
Fatih Sayar'ın bir lafı var, bilir misin? Koskoca ormanda ağacın ne işi var? Hepsine çarpıp çarpıp duruyor.
Bir saniye. Cam, cam basacağım.
Gazi.
Ne var kanka şey.
Cam, cam basmak için çarptı herhalde.
Hı, cam basacağım.
Cıvıtıyor oğlum, başka bir şey değil.
Benzin basarız da.
Benzin basıyor.
Bu arada ortaya araba mı gelmiş diyecektim. Yok, o bizim şey arabaydı ya.
Bizim araba o.
Tamam tamam. Benim uyku gitti gene.
Sağda ha, bastı birisi. Solda da adam var mıdır? Bir bakalım.
Ben uyanmamayı planlıyorum.
Hmm, sizce o şeyde metroda araba var mıdır? Şey adam var mıdır? Dönüyor.
Artık yoktur herhalde ya. Ayıp denen bir şey var yani hala oradaysa.
İçindedir bence hala.
Bur- buradaki evlere bak ya, elli beşe falan.
Alalım mı?
Alalım mı değil bakalım.
Önümüze buggy durmuş dağda.
Sağda araba var. Sağda sağda sağ sağ sağ.
Araba sesi.
Gördüm ama tamamladım.
İndiler. Durdular orada.
Sağdan dolaş, en sağdan. Dur dur dur.
Dolandım gördüm. Gördüm gördüm.
Bomba attım çatıya. Geçmiş olsun.
Ya bomba bana nasıl gelebilir ya?
Lan canın gitmedi be.
Dışarıdayım lan ben.
Hadi gidelim diyeceğim.
Ya bizim araba gitmiş.
Bu arabayla gidiyor o zaman.
Ha, bizim adamların arabaya. Ee, benzin attım yere.
Ben bastım buna benzin.
Drop'u alacak.
Yok abi, devam.
Bak.
Yok.
Vay.
Adam sayısı güzel ha, dikkat edin.
Evet, şu an ona bakaraktan drop'u keşke alsaydım dedim de.
Oldu.
Solda bir var.
Adam.
Ne oluyor lan?
Ali eyvallah, ezmeye çalış brom da. Yani bak cidden biz vuramıyoruz, haberin olsun.
Biz vuramıyoruz.
Ha okey tamam.
Şu taşta mı adam vardı?
Düşman görüldü.
Ben yanlış gördüm.
Yokmuş.
Önümüzde de koşan var ya. Aynen aynen.
Aynen gördüm.
Bir tane var, var. Yerde yatıyor.
Dönsün. İndim ben.
Ama bizim indiğimizi düşün.
Bir şey değil mi? Şuna
Enemies ahead!
Şuna.
efsane vurmuştum A V M ya. Arabada gelirken.
Kanka şurada önümüzde gel.
Watch out!
Orada biri yatıyor gördünüz mü?
Evet ama yemedi.
Ne, ne gazi?
Öldü. Aramızda yerde yatıyormuş adam.
Ha biliyorum.
Aa, ben de onu diyorum işte şunu.
Hadi gidelim.
Geldi bu çocuk.
Watch out!
Çabuk in aşağıda sağda. İki.
Zıplıyor.
Kanka yoldan çekil. Kulübü bomba atıyor. Özür dilerim. Kanka dışarı çıksana be. Aşağı atlayacak.
Dışarıya çıktı lan bomba.
Birader. Ya burada. Arkanda.
Vuram, vuramasaydın Gazi. Bu arada nasıl ölmemiş lan onlar?
Vurmadım ki zaten, ateş etmedim sen varsın diye.
Ben yoktum.
Etrafında, etrafında dört küçük odadayım. Bir baktım Oğuz geliyor, vurayım bari dedim.
Gel canım. Gel gel, son dört, son dört, son dört, son dört, son dört, son dört.
<laughs>
Ben biraz yatarak mı oynasam ya? Drop'ta o araba var mıydı?
Yoktu yoktu yoktu.
Yoktu, yeni gelmiş.
Adam yanımda Oğuz.
Ana.
Ne çok patladı.
Ben Amigo'nun vücuduna sıktım, öyle patladı araba.
Alana sür, alana sür, koş.
Ben de adamın vücudunu sıktım.
Sağdan gelmeleri lazım. Önümüzde bir yerde. Şu önümüzde bir şey mi yatıyor?
Dur, son oyunun sonu geldi. Geldim.
Oğuz kalktı, Oğuz kalktı.
Son, son bir
Aga ben bir cam basayım mı?
Nasıl gidiyor?
Ya.
kişi kaldı. İyi gidiyor kanka, oynuyoruz.
<clears throat> Az önce bir uyuma molası vermişsiniz.
Hiç kaldırıcı olacağını düşünmüyorum.
Ver aa, azıcık verdik. Çek.
Serdar abi şey diyor, ben gittim uyandırdım diyor.
Ha, Allah uyu dalmışım ne güzel ya. Rüya görüyordum.
<laughs>
Sen ağzını açmışsın.
Fatih oluyor muydun abi rüyada?
Vallahi araya yaptım.
Terbiyesiz.
Pasta yiyordum.
Terbiyesiz. Yani.
Ben pasta seviyorum.
Severim. Benim durdu, sıkıldım tek oynamak.
Bizi düşün bir de biz uykusuzuz da.
Önümde adam.
Birader ne yapıyorsunuz?
Ha.
Ne yapıyorsunuz? Niye vuramadın?